Herkes acil bir toplansın. Bana kombin yapmamız gerekiyor. Şimdi bu pantolonla bu büstiyer mi? Bu büstiyerle bu etek mi? Bir de böyle bir şal aldım. Bir kombinleyip bakacağız hangisi daha iyi oluyor. Önce şunu bir giyip geliyorum hemen. Şimdi böyle biraz spor oldu. Aslında çok beğendim. Birken şok sandaletlerimi giyeceğim. Kalahari'ydi galiba modelin adı. 4 ay boyunca bu sandaletleri giyeceğimi düşünüyorum. Ben ne aldım biliyor musunuz? Ayak parmak yüzüğü. <laughs> Hemen takıyorum. Çok önemli bir detay. Adalı bir kız olacaksanız ikinci ayak parmağınızda yüzük olmak zorunda. Oradan görünmese bile benim görmem çok önemli. Şöyle göstereyim. Bilekliğimi taktım. Şimdi bu şalı saçımda kombinlemek istiyorum. Kendimize yüzükler. Bir. En sevdiğim. Üç. Bir tane de buraya. Bu mu? Bu mu? Yoksa bu mu? Aynen böyle de bir kolye. Olabilecek en güzel kombini yaptığımı düşünüyorum. Nasıl oldu? Şalı buradan aldım. Ayak parmak yüzüğümü buradan aldım. Onun dışındaki her şeyi evden getirmiştim. <laughs>